Alman Forex robotu ile ilgili bloguma gelen çok güzel yorumları sizlerle paylaşmak istiyorum. Cansu Fırat Hanım robotun çok başarılı olduğunu düşünüyor. Arkadaşlara tavsiye ederim. Gönül rahatlığıyla kullanabilirler. Sayenizde Forex'ten ilk gerçek paramı kazandım. Anna Hanım destekleriniz için çok teşekkür ederim diyor örneğin. Yine e, bir e, kullanıcı yorumu, Alman Forex robotu kullanıcı yorumu. Müthişsin Anna Hanım, deneme hesabına sıfır bir lotla günde iki günde toplam dört yüz altı dolar kazandım diyor. Evet, gerçekten iyi bir ürün. E, hiç olumsuz bir şikayet göremiyoruz. Forex hiç kullanmamış birine ne tavsiye edersiniz diyor. Alman Forex robotu sahibi tabii ki robotu tavsiye ederiz. Siz açıp kapatmak dışında hiçbir şey yapmazsınız. Bu robot su için durmadan çalışır diyor. Ve kazanılan paralar orada ifade ediyor. Erhan Ersoy, robotu bir haftadır kullanıyorum. Gerçekten çok başarılı. En azından işlem mantığını çok beğendim diyor. Yine bloglarıma gelen, benim yazılarımdan etkilenip bir e, şeyi alan, robotu alan kişilerin e, yorumlarını paylaşıyorum. İyi akşamlar. Ben de e, Alman robotunu e, işleminde, ilk işleminde yüz seksen iki dolar e, kaybedince bu da mı kötü bir e, robot diye e, düşündüm diyerek devam ediyor ama sonradan on iki günde bin yedi yüz yetmiş dört dolar kazandığını ifade ediyor ve herkese bu arkadaş tavsiye ediyor. Arkadaşlar anlayacağınız müthiş bir üründen bahsediyoruz. Ee, ben Google'un hiçbir aramasında Alman Forex robotu ile ilgili kötü, olumsuz bir yoruma rastlamadım. Siz rastladıysanız bilmiyorum. Bakın yine Ali Semet Taşdöğen ne diyor? İyi haftalar adlarım. Sayenizde üç beş kazanıyoruz. Bir şeyler Forex'ten diyor. Evet, misal. Hani hep güzel yorumlar, hep iyi yorumlar rastlaşıyoruz. Normalde bu ürün bin bin beş yüz arası satıldığını tahmin ediyorum ben. Şu ana kadar iyi ürünlerde bile Google'da olumsuz şikayetlere bir iki tane bile rastlanırken bu üründe hiç yok arkadaşlar. Dolayısıyla tanıtımda en rahat yaptığım bir üründür bu.
Evet arkadaşlar, yüzde yüz memnuniyet garantisi veriliyor. Ee, yorumlara devam ediyoruz arkadaşlar. Bloguma gelen. Ben geçen hafta aldım. İnanılmaz düzenli, saat gibi işleyen düzenli bir robot. Fevkalade, sadece P C'm açık, gerisini o yani Alman robot hallediyor. Normalde ben bir büfe işletiyorum ve Forex Forex işlerine hiç anlamam. Ama bu robotla şansa ihtiyacım yok. Her şey otomatik. Para kazanma otomatik. Al sat emirler otomatik. Almanlar ne güzel iş yapmış. Herkese de tavsiye ederim diyor Ferhat Adabey yirmi dört Temmuz'da gönderdiği yorumda. Yine başka bir yorum. Koray Bey göndermiş, üstte gözüküyor. Herkese selam. Yukarıdaki güzel yorumlara güvenerek ürünü dün aldım. Epeydir Forex'te uğraşmak istiyordum. Zaten ilk etapta program beklentilerimi fazlasıyla karşıladı demiş. Kurulumu çok kolay diyor. Martin Luther, geçen hafta almayı düşünmüştüm ama almamıştım ama bugün yarın alabilirim çünkü Google'dan araştırdım. Hep olumlu yorumlar aldığını söylemiş. YouTube'da gördüğü bir kullanıcı yorumunu paylaşmışım. Merhaba arkadaşlar, öncelikle şunu belirteyim. Forex işlerinden pek anlamam. Geçenlerde internette surf yaparken Alman Forex robotunun web sayfasına denk geldim. Sitede Forex piyasasında otomatik al-sat yapan bir robotun tanıtımı yapılıyordu diye devam ediyor. Diğerlerini okuyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bu ve benzeri yorumları takip etmek için lütfen linki takip ediniz. Alman Forex robotuna güveniniz diyorum. Hepiniz hoşça kalın. İyi günler dilerim.